Herkese selam arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ozan. Sizler için kripto para dünyasında temel analizin temelleri isimli bir video serisi hazırladım. Yaklaşık beş altı videodan oluşacak bu seriyi özellikle kripto para piyasasına henüz giren veya girmek isteyen kişilerin izlemesini de kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. YouTube'a veya Google'a temel analiz yazdığınızda karşınıza birbirini tekrar eden, sürekli aynı şeyleri anlatan ve kafadaki soru işaretlerinin neredeyse hiçbirini cevaplayamayan içeriklerle dolu olduğunu görmüşsünüzdür. Hazırladığım bu seride nasıl bir sektörde olduğumuzdan ve bize sunulan verilerden bahsedeceğim. Bu verileri ne şekilde kullanabileceğimizi, nasıl karşılaştırıp analiz edebileceğimizi göstereceğim sizlere. Temel analizi kullandıkça edindiğiniz tecrübelerin de size ne şekilde geliştireceğini fark ede-, fark edebileceğiniz bir seri olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Sizler için tam, e, temel analiz konusunu bir, temel analize giriş, iki, proje analizi olmak üzere ikiye ayırdım. Proje analizini de diğer videolarda anlatacağım projelerin kategorisi ve amacı, proje metrikleri olarak da takım, yatırımcı, partnerler ve sosyal medya hesapları, tokenomik, yol haritası, rekabet, popülerite ve piyasa değeri, likidite gibi sınıflandırmalara ayırdım. Bu konulara da sonraki videolarda değineceğiz. İlk olarak temel analize giriş konumuzdan başlayalım. Temel analiz nedir? Arkadaşlar, temel analiz oldukça basit bir kavram aslında. Henüz değeri piyasa fiyatına yansımamış ürünlerin oldukça yüksek potansiyellere sahip olduğunu anlamamız için kullandığımız bir yöntem. Genel olarak kullanırkenki amacımız başarılı olması muhtemel ürünleri belirlemek. Yani tabii ki bir projenin gelecekteki değerini analiz ettiğimizden az önceki bahsettiğim durumun tam tersi de gerçekleşebilir arkadaşlar. Yani bir projenin mevcut değeri olması gerektiğinden fazla ise, yani fazla olduğunu fark ederseniz yani bu durumda da yapacağınız hamleler size cömert miktarda karlar bırakabilir. Ve genel olarak, e, kısa vade kazançlardan ziyade temel analiz yöntemimizde orta ve uzun vade getirilere odaklanıyoruz arkadaşlar. E, temel analizde küresel piyasalardaki borsalarda işlem gören şirketlerde uygulanan, e, yöntemler, temel analiz yöntemleri ve kripto sektöründeki temel analiz birbirinden oldukça farklı arkadaşlar. Çünkü kullandığımız parametreler hisse senetlerine göre çok daha farklı veriler. Bu sektörde henüz bir bütünlük olmadığından e, edineceğimiz tecrübe çok önemli kripto para dünyasında. Çünkü hiç beklemediğiniz, e, değişiklikler hızlı bir şekilde karşınıza çıkabiliyor. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor. Bunu da ancak öğrendiklerinizi kullanıp aylarca veya yıllarca edindiğiniz tecrübeye bağlı olarak yorumlayabiliyorsunuz. Çünkü gözlem yaptıkça bu sektörde, e, güzel bir neden sonuç ilişkisi içinde olduğunu, sektörün kendi kendini döndürdüğünü kendinize göre bir analiz yöntemiyle fark ediyorsunuz arkadaşlar.
Yine de e, kripto para market değerinin geldiği bu noktayı göz önüne aldığımızda diğer küresel ürünlerle beraber hareket ettiğini de görebilirsiniz. Ya bu da demek oluyor ki kripto market trendi ve diğer küresel ürünlerin mevcut trendlerini beraber göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Dolar karşılığında değer biçildiği için Amerika'nın politika faiz artırımı gibi e, olağan durumlar diğer piyasaları etkileyeceği gibi kripto para piyasasını da etkileyebileceğini yorumlayabilirsiniz mesela veya herhangi bir devletin kripto paralarla ilgili regülasyonları da piyasa koşullarını etkileyecektir diyebiliriz. Temel analizin asıl amacı yatırımın riskini azaltmaktır arkadaşlar. Sabırlı bir şekilde öğrenip uyguladığınız takdirde çok cömert, çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Videomuzun giriş konusu, temel analize giriş konusu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda proje kategorilerinden ve amaçlarından bahsedeceğim. Kısaca her bir kategoriyi özetleyeceğim sizler için. Sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlara veya Telegram kanalımıza yazabilirsiniz. Ve bu anlattıklarım da kesinlikle yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Yalnızca tecrübelerimizi sizlere aktarıyoruz arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.